Arazi gezdik. Askeriyede bir yemek hazırlatmıştım. Askeriyenin gazinosunda, subay gazinosunda yemeğe yediler, çok memnun oldular. Bir daha gidelim araziye dediler, bir daha gittik. Bu arazinin dedi, metrekaresini dedi, kaça istimlak edeceksin dedi bana. Heyet Başkanı Mr. Denik. Cebimden çıkardım bir demir lira. Koydum masanın üzerine. 1 liraya istimlak edeceğim dedim. Adam arkadaşlarına baktı, hayretler içinde kaldı. Yanlış mı anladım demiş, bir daha söylesin demiş. Evet dedim, metrekaresini 1 liraya istimlak edeceğim. <coughs> Arazi bu şekilde size bedava dedim, temin edeceğim. Gülüç ırmağı akıyor, suyum var. Elektrik hattı İstanbul'a bu arazinin üzerinden gidiyor. Liman var, liman yapılacak sahilim var. Böyle avantajlı yeri siz nerede bulacaksınız dedim. Biz de size yardımcı olacağız dedik. Gittiler, gene geldiler. Gene gittiler, gene geldiler. Hülasa raporlarını verdiler. Türkiye'yi dolaştık. Marmara'yı, Ege'yi, Akdeniz'i, Karadeniz'i. En münasip yer Karadeniz Ereğlisi dediler raporda.
Amerika'dan geldiler.
Amerikalılar, evet.
Evet. Belediyeye geldiler. Ondan sonra konuştular Kamil'le. Kamil'le sahi fabrika kuracak sahayı gezdirdi onları. Orada bir tepe vardı fabrikanın olduğu yerde. O tepeye çıkarttı onları. Orada ağırladı, yedi içirdi. Ondan sonra fabrika kuracak yere gezdirdi. Fakat ağırlamak için bizim elinde alafranga tuvalet yoktu.
Alafranga tuvalet yok tabii o zamanlar, evet.
Yoktu. Onları öyle gidemiyorlar tabii.
Hı hı.
Kandil'e götürdü, misafirhaneye. Orada ağırladı onları. Ve bir dereden geçerken geçememişler. Sırtında geçirmiş Kamil onları.
Babam hep şunu söylerdi. Birinci Dünya Savaşı'ndan İkinci Dünya Savaşı'na kadar Türkiye'nin düşmanı hiç değişmemiştir. Türkiye'nin düşmanları aynı ülkelerdir. Türkiye'nin hepsini de versek gene kurtulamayız derdi. Onun için özelleştirmenin yerli firmalara verilmesinden yanaydı. Yabancıya katiyen. Sevmezdi babam yabancıyı. Belki savaşta bulunduğu için, belki çok sıkıntı çekti.
İçin.
Belediyedeki düzen şu. Ben diyorum ilçe başkanlığından gelmiştim. Onun için çok fazla partiliye tanıştım. Yani daha zordum. Ama ben belediye başkanı olduğum zaman, kapıdan girdiğim zaman bıraktım şeyi. Bu kadar partili olduğum halde gelenlerin partililiğini ayırmadım. Bir kere şöyle, o da Ereğli, ben de Ereğliyim. O günlerde Ereğli daha çok Ereğli. Şimdi daha çok karışık. 10 kişi gelirse o günlerde 8'i Ereğli tanıdığım. Yani ayırmam mümkün değil. Belediyeye politikayı sokmadım. Bir, hiç kimseye iki türlü yapmış olduğum görevde iki türlü uygulama yapmadım. Ahmet'e ne yapıyorsam Mehmet'e ona yaptım. Suçlayamadılar beni şunu yap vermişsin diye. Onun için çok zorluk çekmedim. Partiliyim diye gelenlere ben taviz vermedim. Azıcık darıllar, yani onun içinde bir kısmı bana darılırdı. Partiliyiz ama yüz vermiyor. Hatta kovuyor bizi derlerdi.